Kestik dediğiniz anda ben Burak'ım. İlk aklına gelen şekilde yaşamıyor hayatı. Biraz korkmuştum ama Tuana da okuyunca çok iyi bir iş dedi. Şimdi Sustalı Ceylan <laughs> tahmin edersiniz ki ağır. Harekete geçtiğiniz andan itibaren aynı hızda kalmanız gerekiyor. İlk okuduğumda oldukça duygusal, yükü ağır bir hikayeydi. Heyecanlandım. Okurken duygulanmamak için kendimi tuttum biraz. Hemen arkasından kız arkadaşıma okuttum. Dedim acil okuman lazım Tuana, bir bak hikayeye. Ben dramatik, çok ağır dramatik yükü olmasından biraz korkmuştum ama Tuana da okuyunca çok iyi bir iş dedi. Çok beğendik, başladık. Yüzümüz kızartmadı hiç bu işte gerçekten. Herkes de öyle düşünüyor galiba izleyen. Seviyorum sizi. Ferhat içine kapanık bir adam. En önemli özelliği o bence. İki kere düşünüp bir kere konuşan biri. Maskeleri var, kendisi de söylüyor ya. İlk aklına gelen şekilde yaşamıyor hayatı. Planlı biri, dikkatli biri. İnsanları seven, düşünen biri. Benle çok ortak özelliği var Ferhat'ın ama benden de çok farklı özellikleri de olduğu için heyecanlandım. Bir önceki oynadığım karakterden çok uzak olması, hiçbir alakalarının olmaması beni çok heyecanlandırdı. Ben öyle şeyleri seviyorum. Birbirinden uzak şeyleri arka arkaya oynamayı çok seviyorum. Benim işimin de en güzel yanı bu galiba. Bir de Ferhat'ın background'u, kendi ajandası, kendi hedefleri için vazgeçtikleri, yaptıkları, aldığı riskler hoşuma gidiyor. Güzel, dolu dolu bir karakter. Hikayesi gittikçe, açıldıkça izleyeceksiniz, şaşıracaksınız zaten. Size yemin ederim daha çok şu duygulara dokunuyor diyemem. Hepsine dokunacak, hazır olun. Hayat yolculuğunda ne yaşarken ne hissediyorsanız bütün duyguları tekrar simüle edecek size bu dizi. Çünkü hayat kadar gerçek dedikleri var ya, tam öyle bir hikaye. En büyük özelliği gerçek olması ve işlemeye değer bir konuyu işliyor olması. Tesadüfleri, güzel kurgulanmış tesadüfler silsilesi. Çok hoş, çok güzel bir hikaye, akıcı. Hem komik, hem eğlenceli, hem sarkastik bir sürü şey barındırıyor içinde. Öyle şey düşünmeyin şimdi ben size burada dram dedim diye. <laughs> Gelip de sadece öyle Allah'ım ne kadar dramatik falan öyle bir şey sakın düşünmeyin. Yani parça parça hep bütün duyguları yaşayacaksınız gerçekten. Bunu spoiler vermeden anlatmak çok zor. Ama Ferhat içine kapanık ve kendi planları olan bir çocuk olduğunu unutmayalım diyorum. Yani kötü biri değil, planları aklınıza kötü bir şey getirmesin. İyilikle ilgili, kendiyle ilgili, kendi geçmişiyle ilgili planlar bunlar, şey değil. Hani birilerine kötülük yapmak gibi bir hedefi ve hesabı hiç olan biri değil zaten. Öyle şeylerle yaşamıyor Ferhat. Bu konu neredeyse beni duygulandırıyor yani. İnsanın bu kadar emek verdiği bir şey, bu kadar sevgi beslenmesi ilginç, tarif edilmesi zor bir his yani. 2 bölüm yayınlandı henüz. Çok az bir süre oldu. Biz ama Aralık'tan beri çekiyoruz bu işi. Aralık'ın sonunda başladık. Çok emek verdik. Çıkan sonuca insanların verdiği tepkiler olağanüstü yani, olacak iş değil. Sağ olsunlar, sevgilerine layık olmaya çalışıyoruz. Elimizden gelenin ardını koymuyoruz yani. Hani her şey deniyoruz. En güzel olsun diye uğraşıyoruz. Her şey, cümleleri bile tartışıyoruz. Hani emin olsunlar, Yani o sevgilerinin karşılığını vermek için her şeyi yapıyoruz yani. Fecir karakterinin yapısı gereği, alışkanlıkları, sosyal hayatındaki alışkanlıkları gereği kilo almıştım. Kilo aldırmıştım kendime de bilerek, bile isteye. O kiloları vermem gerekti. Ferhat çünkü daha hareketli, daha aktif bir çocuk ve askerlik geçmişi var gençliğinde. O yüzden biraz da şu anda asker olmasa da her ne kadar öyle bir disiplinde, şu anda öyle bir disiplin içinde olmasa da askerliğin vermiş olduğu bir disiplin ve doğalında sağlıklı yaşam vardır askerliğin. <laughs> Kendiliğinden sağlıklı yaşamdır tabiri caizse. Ona biraz daha uygun gözükmesi için fiziksel değişikliklere gittim. Set ortamımız çok tatlı, ev gibi. Ben eve gider gibi gidiyorum. Sete giderken hiç yabancılık çekmiyorum açıkçası. Kendi evimden çıkıp yeni başka bir evime gidiyorum. Ailemin evine gider gibi. Çok eğlenceli. Herkes çok tatlı. Bir de iyi niyet. Ben şey derler ya, Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Anne duası, aile duası almış olmanın öyle bir şansı var galiba. Ben hep iyi insanlarla <laughs> karşılaşıyorum gerçekten. Benim setlerimdeki hiç kimse için kötü diyemem ben. Herkes olağanüstü tatlı insanlar yani. Çekimler sırasında beni çok etkileyen bir şey oldu mu? Ben 23 senedir oyuncuyum. Açıkçası çok fazla şey geliyor başımıza tabii ki etkileyen. Duygulu, duygulu sahnelerde tabii ki insanı biraz yoruyor yani. Duygulanıyoruz. Özellikle şimdi Sustalı Ceylan <laughs> tahmin edersiniz ki ağır. Ceylan'ı mahallesine gittiğinde Ferhat, ailesiyle olan ilişkisine maruz kaldığı zamanlarda duygulanıyorum biraz. Yani Ferhat'ın yerine koyup kendimi Ceylan'a baktığım zaman onun oradan çıkması için ne gerekiyorsa yapmak gerektiği hissediyorum ben de yani. Benim için çok kolay. Ben o realizasyon konusunda çok şanslıyım. Benim hayatımda hiçbir zaman oynadığım karakterle benim aramda bir benzerlik, bağ kurmuyorum. Karakteri vücudumdan dışarıda hissediyorum. Ben onu bir kostüm gibi giyiyorum tam olarak. Kestik dediğiniz anda ben Burak'ım. Kayıt dediğiniz anda başka biriyim. Benim için shift etmesi çok kolay. Şanslıyım o konuda, Allah'tan rahat geçiyor. 3. bölümde olan bir olay, bir sahne sırasında çok çok güldük sette. Necmi'yi oynayan karakter var ya, Hasan. Hasan büyük bir adam. Kalıplı, ağır. Benden biraz uzun hatta galiba. Bir iki santim benden uzun, benden ağır biri. O baygınken onu <laughs> yerde sürükleyerek tuvaletten çıkartıyorum. <laughs> İnanılmaz zorlandım. Buz gibi havada ter içinde kaldım. <laughs> Belim ağrıdı falan. Sette çok güldük. O da çok güldü. Yönetmen falan, hani hepimiz aşırı güldük. Eğlenceli bir sahne, şu anda aklıma ilk o geldi yani. Onu tuvaletten sürükleyerek çıkarttım sahne. Bir de ben de takıntılıyım gerçekçi olması için. Hiç yardım etme dedim. Ben <laughs> sürükleyeceğim seni gerçekten. Maşallah varmış. <laughs> Biz genel olarak çok gülüyoruz sette ya. Öyle bir özel bir an yok. Ben genelde şarkılar söylerim zaten sette. <clears throat> Neşeliyimdir. İşim olduğu için, sağlıklı olduğum için mutlu uyanan biriyim ben böyle. Genelde <laughs> öyle bir tipim. Oh diyorum, Allah'ım şükürler olsun bugün de sağlıklıyım, uyandım. Bugün de işim gücüm var. O yüzden böyle mutlu giderim. Böyle öfleye püfleye gitmem. Genelde mutlu biriyim. Tabii kötü bir şey yaşamış olabilirim o gün. Hepsi 7/24 <laughs> demiyorum ama genel olarak mutlu biriyim. Sette o yüzden genelde güldürürüm insanları. Gülerim. Bol bol da gülerim herkese. Böyle eğlenceli geçiyor. Şimdi tek bir anı anlatamam ya. Habire gülüyoruz.
Yok hayır olamaz ya. Yani Ferhat'ı çok seviyorum ben. Aşırı ısındım Ferhat'a. Yani Ferhat çok delikanlı, çok düzgün bir adam. Çok güzel bir adam, cesur bir adam. Birçok insanın olmak isteyeceği biri yani. Erdemli bir adam. Dayanıklı. Güzel, seviyorum ben. Ferhat'ı oynamayı çok seviyorum. Bana çok iyi hissettiriyor kendimi. Kendimi aradığım bu yolculukta yani ben de 30 yaşındayım. Kendimi çok iyi hissettiriyor bana. O anlamda Ferhat dışında birini oynamak istemezdim ama Bora'nın karakteriyle ilgili de mesela heyecanlıyım yani. Cevahir karakterinin neye dönüşeceğini merak ediyorum. Kariyerimin erken safhalarında yaşımdan dolayı söylüyorum. Şu an artık 30 oldum. Daha gençken öyle bir şey de oynamak isteyebilirdim. Bekri'yi de oynayabilirdim. Bilmiyorum, ben hepsini oynamak isterim. Ceylan çok zorlar ama. Ceylan gerçekten zor bir iş. Sümeyye çok iyi iş çıkartıyor. Helal olsun. Eline koluna emeğine sağlık. Harika bir iş çıkarıyorsun canım arkadaşım. Yani arkandayız. <laughs> Destekçiniz, fanınız senin. Çok zor bir rolün altından kalkıyor şu an. Helal olsun ona yani. Oyunculukta çok sevdiğim bir egzersiz vardır benim. Vücut zamanını ayarlamakla ilgili. Müfit Aytekin birçok hocadan ders aldım ben. Müfit hocanın bana öğrettiği bir öğretiydi. Bir koltuktan kalkıp karşınızdaki koltuğa 3 dakika içerisinde gitmenizi istiyor sizden hocanız. Saat kullanamıyorsunuz, sayı sayamıyorsunuz, içinizden sayamıyorsunuz. Ve hızı otururken belirleyip harekete geçtiğiniz andan itibaren aynı hızda kalmanız gerekiyor. Hıza karar verip arkasında durmanız gerekiyor. Bu çok sevdiğim bir yöntemdir. Onu kullandım Ferhat'ta. Çünkü Fecir karakteri çok iç dünyası daha hareketli Ferhat'a göre. Hızlı kararlar veren, daha şımarık, daha kötü, çirkin, pislik bir adamdı. <laughs> Şimdi tam tersi, yani iki kutuplar onlar. Birbirinden çok farklı iki kutuplar. Tam tersi bir adam oynarken bu iç enerjimi dengelemeyi ve farklı bir adama dönüşmeyi falan çok sevdim. Oyunculukla ilgili bana en çok kattığı şey oldu. Kendimi yavaşlatmak oldu. İnsanın yaptığı işle sevilmesi kadar güzel bir şey yok yani. Çok onur verici, çok gururlandırıcı bir şey. Kelimeler kifayetsiz. Size söyleyeceğim hiçbir şey yok. Siz zaten söylüyorsunuz hepsini. Ben sizin söylediğiniz ne varsa harfiyen size iade ediyorum efendim. Sizleri çok seviyorum. Bana bu yolculukta destek olduğunuz için hakkınızı helal edin. Umarım sizlere layık olabiliyorumdur. Söyleyeceklerim bu kadar. Mücadele ederim. Sevgili Sustalı Ceylan izleyicileri, sizleri ATV'de Cuma akşamları saat 8'de bekliyorum. Beni kaçırmayın.